Toplu A'ya gidip pusuyoruz ha.
Aynen.
Yukarıdan doğuyoruz.
Aynı filo helikopter var.
Bu sefer vuracağım abi.
Yukarıdan değil mi? A üçten doğuyoruz.
Abi bunların hava savunması var mıydı?
A üçten.
Ya çıksam mı ben bomba atsam?
Çıkart.
Var. Var ama hava savunmaları bir iki tane.
Var.
Var mı?
Bir tane var.
Yok o zaman çıkmıyorum ben, gerek yok.
Bir tane var. Özel tarzı bir şey var.
Yukarıdan doğu, yukarıdan.
Aklını şey yapmadı.
Abi herkes aşağıdan doğdu.
Nereyken herkes aşağıdan doğdu ya. Yukarıdan doğdu.
Yukarıdan doğdum işte.
Haritaya göre tepeli kısım burası.
Tamam abi yukarısı işte.
Senin ben. Neyse gelin, bir şey olmaz zaten, çok bir şey fark etmiyor.
Nasıl çok bir şey fark etti. <laughs>
Aa biri de buradan geliyor. Bu Ro Rotikat ha.
Gelsin. Geleceği var mı?
Rotikat haberiniz olsun.
Benim gibi benim gibi profesyonelin karşısına geliyor abi. Sıkıntı yok.
Kesin öldü amına koyayım.
Rotikat. Şey var. Şu bu araç var ya. Ya atma şu füzeyi işte ya. O zehirli işte, atma onu.
İşaret diyeceğim tabii senin git.
Açtı. Vurdu vurdu. Ben rotikatı vurayım bari.
Sağımda ses var ya. Viper dikkat et, biliyorsun zaten geldiği yeri adamın.
Ya mermi delmiyor işte. Hafif zırhlı olduğu için şerefsiz. Ha doğru lan, ona bunu kullansam. Oo. <laughs> Yeah, oh yeah. Ben şu hava savunmayı vurayım. Hacı, Rotikat gibi hafif zırhlı araçlara bizim şu uçak için var ya.
Burada iki kişi var.
Ondan kullanacağım.
Buraya destek.
Karabaşak sana bakıyor.
Araba.
Burada abi adam.
Her şey gitti, çık vur.
Arkasında da adam var ya. Ah ah.
Nereden geldi o?
Abi duvar dibinde, duvar dibinde. A'nın dönük olduğu duvar dibinde. A'ya girmeye çalışıyor şimdi. Çünkü ben kendi ölümden izliyorum. Sen öldürdün mü o iki A dördü?
Evet.
Abi benim ölüme gelsene, ben sana tarif ediyorum. Gel.
Yok yok yok, ölümde ölümün oradan geldiği zaman bana söyle yeter. Buradan birisi geldi.
Abi yok, arkası dönük gelsen vuracaksın direkt. Bizimkilere odaklı, Yasin'e odaklı. Heh, öldürdü.
Bu mu?
Aynen öldürdün.
Bu mu?
Ben onu tarif etmeye çalışıyorum.
Ben hava savunmayı vurmaya gidiyorum. Aha helikopter.
Yo. A on bizim mi?
Yasin basma Yasin, bekle.
Vur vur vur. A on yok bizde.
Bekliyorum burada.
Var, Burak A on kullanıyor ya. Aha helikopter.
Nerede helikopter?
Binaların arasına girin. Binaların arasına girin.
Ha ben söyleyeyim, o A on bizim değildir.
Sağlam. Kritik hasar. Kritik hasar. Yok bizim A ona Sen öldün oğlum. Sen öldün oğlum.
Ali abi bir yeri işaret etti ama.
Ya. Ben sis atıyorum. Nasıl vuruyor?
Abi helikoptere bak, helikoptere.
Ağır hasar verdim helikoptere de. Helikoptere.
Helikopterin yerini söyler misiniz bana?
Adamların base'inin orada. Bak karşında karşında.
Bak düz bak, düz bak, düz bak sağında.
Sağ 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 sağ.
Yasin, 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 Yasin. Sağ yukarıda.
Ha gördüm. Sen o sise vuramazsın kendini.
Mesafe ölçüp atsana.
Çakacak şimdi sen.
Geri bas. Geri bas.
Geri git. Geldi.
Bak geri basmasan.
Baş vurursun. Baş vurursun. Totoş. At bir daha. Ee,
Ya gerek yok. Adam üstüne gelsin ama. Ne gerek var? Hadi Ali abi. Abim benim. Bak.
Kim öldü? Tahmin edeyim, heli- helikopter öldü havadaki.
Uçak geliyor.
Evet. Helikopter yargı dağıtıyor. Ağır hasar verdi bu arada.
Abi, Fatih abi saklan abi, seni görecek. Girsene içeri.
Abi yukarı tepende abi.
Tepende helikopter var abi bak.
Tarasan vurursun aslında ya.
Tara abi, tara vur, bir şey yap.
Tara abi.
Tara abi, vurursun.
İsabet.
Dibinizdeki Hellfire atamaz zaten abi.
İnmeye çalışıyor, inmeye. Bırakın insin.
Nerede o Totoş?
İndi. İndi. <laughs>
<laughs>
Aa, uçak savar var abi karşında. Şöyle böyle bakayım istatistiklere.
Uçak savar da arkanda.
Aynen abi. Kamyon kılıklı bir şey var ya.
Sessiz.
Şeyin
İntihar etmiş.
Uçak savar helikopteri nasıl vurduğumu gördün mü?
Her yerdeki ne mi?
Neyse videosunu aldım.
Ya işte profesyonelim diye boşuna demedim arkadaşlar.
Sinek avlayarak mı?
<laughs> Çok komiksin kardeşim. <laughs>